Ben Bay Moloz, Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareket, Çanakkale Ruhu. 5 yıl geçti belediyede. Siz beni kendiniz çıkardınız önce televizyona. 4 tane sohbet videomu sildirdiniz. Ben İmam Hatipliyim. Bunu fırsatı ganimet bildim. Siz sandınız ki fenomen olmak için, YouTuber olmak için, köşeye dönmek için yapıyor. Ben zaten fenomenim, meşhurum. Esenler halkının, yüzyıl halkının fenomeniyim. O bana yeter. Ümmetin hali beter. Var mı elinde hak adına bir kriter? Ben minberin, mihrabın, kürsünün hakkını vermeye çalışıyorum hemşerim. Ne FETÖ'cüyüm, ne fitneciyim, ne münafığım. Kendi hatalarımı, kendi günahlarımı biliyorum. Sol taraftan sildirmenin derdindeyim. Ben Allah lillahi için konuşuyorum. Çanakkale ruhu diyorum. Dönün diyorum, bir olun, birlik olun diyorum. TikTok'umu kapattınız. Arabamdaki, kendi özel arabamdaki sticker'ı çıkarttırdınız bana. Neden? İdeolojik ve partisel. Anladınız mı? Ben ideoloji manyağı değilim, parti manyağı değilim. Hiçbir tarikata, hiçbir cemaate, hiçbir vakfa, hiçbir derneğe bağlı değilim. Haktır benim meylim. Sokaklardayım. Ne televizyondaki köşe yazarlarına benzerim ben. İdeoloji yalakalarına, parti yalakalarına, ne de falancaya filancaya. Ben Bay Moloz'um, ben Bay Davut'um. Ankaralı, şerefli Kostarlıyım. Bu vatanın, milletin insanıyım. Askerliğimi yapmışım doğuda, Tunceli'de, Dersim'de, Bingöl'de, Diyarbakır'da. Vergi mükellef olmuşum. 10 sene dükkan çalıştırmışım. Bütün meslek gruplarında çalışmışım. Şimdi de çöpçüyüm. Ve işin son noktası, final. Çanakkale ruhuna dön hemşerim. Bir olun, birlik olun. Ben bunun için konuşuyorum. 8.000 tane broşür dağıttım. Kimsenin haberi var mı? He? Yok. Niye? Bir olun, birlik olun diye. Tam bağımsız olmamızı istemiyorlar diye. Böyle ayrılmış, böyle ayrıştırılmış, bölünmüş, parçalanmış olabilir miyiz? Dön Çanakkale ruhuna. Gerçek İslam, gerçek Kur'an'ı, gerçek tevhide. O zaman bak Mevla ne kapılar açacak. Karşımızdaki Siyonistler, Haçlılar kaçacak. Kapat.